Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalım videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte okula nasıl gidiyorum videosu çekiyorum. Öncelikle size üniformalarımı göstereyim. Şöyle. Bir tane böyle mont gibi polarlı bir göbeği açık montum var diyelim. Bir tane göbeği açık uzaylı hırkası var. Koyamıyordum az sonra. Üniformam gri. Çorap işlerim. Ve mor yazılı Titan. Telefonu düşürdüm. Şöyle koltukta duruyorlar. Şimdi arkadaşlar biz gelin çantamıza bakalım. Öncelikle çantamın önünü kapatmadım. Şöyle minnoş bir çanta. Şimdi kaydım. Şu büyük gözünde öncelikle düşmeyin, defterleri kıvraktır. Matematik ve hayat bilgisi var. Zaten geri kalan da soru çözümü yapacağımız için az ders yapacağız. Ya gördünüz ama hiçbir zevki kalmadı. Hiçbir zevki kalmadı. Sonra kalemliğim var. Burası böyle kalemlik gözükmesin diye siyahla çizmiş. Bir de maske kutum var. Herhalde bunun içini göstermem gerek yoktur. Neyse şunu bir göstereyim mi? Şöyle. Arkasını da göstereyim. Arkası daha renkli ve canlı. Hazır mıyız? Rengarenk. Birazcık kısa video olacak. Maske kutum siyah. Tatlış. Şöyle hepsini bir çıkaralım ben. Size göstermek için bir de dizeceğim. Öncelikle 1. Bunlar bu arada arkası lastikliden 2 ve 3. Bu da başka bir maske. Bir de 4 şöyle uzaylı. Bunları koyuyorum. Az önce gördüğünüz pandalı maske. Arkadaşlarım benim, hatta ben az sonra uyuyacağım. Sonra YouTube videosu çekmek aklıma geldi. Ve direkt sizin karşınıza böyle çıktım. Ve şöyle bu da neymiş, pandalı dondurmalı. Böyle poplu bir şey. Güzel. Arkadaşlar ben size denize gidiyorum videosu çekmek istiyorum yakında. Denize giderken. Belki çekerim, bilemiyorum. O da çok uykum var, çekebilecek miyim? Çanta hazırlık falan. Arkadaşlarım 33 abone olduk. Lütfen 50 abone olalım. Ondan sonra 100 olalım. Coşalım. Kanallarıma yeni isimler katılıyor. Çok mutluyum. Yanlışlıkla bunu aldım. O kadar mutluyum ki. Anne tamam. Abone olmayanlar lütfen olsun. Şimdi şuradaki gözüm.
Burada yara bandı, Barbie ile ıslak mendil, bir tane peçete, kolonya, dezenfektan. Şu dezenfektan, bu da kolonya. Şöyle koyalım. Şimdiden en küçük gözde de şöyle cetvellerim var. Onları oraya koymak istemedim. Sonra beslenmemi alayım. Ya buraya. Beslenme sabah YouTube videosu çekerim, çok acayip. Şöyle simit kabım var. Bunu yemişim, boşaltmamışım, kalmış. Burada kek kabım var. Amine kekleri çok sevmiştim. Onun için yarın tekrar götüreceğim. Şöyle pipet var. Yarısı ezilmiş, yarısı ezilmemiş. Bunu götürmeyeceğim. Beslenme örtüm. Şunları çıkaralım. Bir de kapı var. Kapıyı koyabilirim. Eti puf, eti puf koyayım. Eti puf. Tamam. Kek ve çikolata ekmek veya simit götüreceğim. Bunlar kalmış. Pipetimi de götüreceğim. Besletişim de hazır. Ve bu kadar arkadaşlarım. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atıp abone olup bildirimleri açıp yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Arkadaşlarım bu arada yarın videoların devamı gelecek. Hazırlık yemek videosu, dışarı çıktıktan sonra okula gitmem videosu, okuldan geliş çekmeyebilirim. Çünkü çok uzun olur. Bay bay.